Herkese merhaba.
Buyurun.
Ben Sümeyra, Mega Savunma bünyesinde kalite sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Bizi bu organizasyonda bir araya getiren, Mega Savunmayı anlatma imkanı sunan Saha İstanbul ekibine öncelikle teşekkür ediyorum. Kendimizden bahsetmeye başlıyorum. iki bin yirmi yılının Ocak ayında Ostim Organize Sanayi Bölgesi'nde aktif olarak faaliyete geçen Mega Savunma, başta savunma, havacılık, otomotiv, medikal olmak üzere tüm sektörlere yönelik metal yüzey kaplama ve boyama hizmetleri vermektedir. Misyonumuz kaplama, yaş, kaplama, yaş, toz boyama alanında yenilikçi, kurumsal anlayış çerçevesinde kalite standartlarını sağlamak, şeffaf, adil ve hesap verilebilir bir kurumsal yapıya en kısa sürede geçmek, kurumsallaşmanın gerektirdiği teknolojik yatırımları yapmak ve nitelikli personel istihdam etmektir. Vizyonumuz ise sürekli gelişim ilkesi, düşük maliyet ile kaliteden ödün vermeden kaplama ve boyama sektörünün önde gelen kuruluşlarından biri olmaktır. Müşteri memnuniyetinin artırılmasını öngören bir kalite yönetim sistemi oluşturmak ve bu çerçevede hizmet vermek adına I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi belgemiz bulunmaktadır. Ve buna ek olarak çalışanlarımızın sağlığına ve işimizin güvenliğine önem vermekte, riskleri değerlendirmekte ve önlemlerimizi alarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Doğaya olan sorumluluklarımız ile çevre faktörlerine ilişkin olarak ilgili mevzuat, kanunlar tarafından tanımlanmış koşullara uymakta ve sürekli iyileştirme çalışmaları yapmaktayız. Ve bu bağlamda I S O on dört bin bir ve O S A S on sekiz bin bir belgelerine sahibiz. Sunumda organizasyon yapımızı görüyorsunuz. Organizasyon yapımızı üç idari personel, dört mühendis ve on sekiz yetkin personel ile üretime devam etmekteyiz. Alüminyum kromat kaplama dönüş, kromat dönüşüm kaplamasından bahsedeyim. Alüminyum ve alüminyum alaşımlarına uygulanan kimyasal bir yüzey hazırlama işlemidir. Boya altında uygulanabilen kromat kaplama, alüminyum uygulanan toz ve yaş boya için uygun ortam sağlar. Bünyemizde uluslararası standartlar çerçevesinde kromat dönüşüm kaplama türlerimiz tip bir sarı kromat kaplama, tip iki beyaz kromat kaplama mevcut. Ee, sunumda banyolarımızın büyüklüklerini görüyoruz. Boyutlarını, enlerini ve yüksekliklerini. Siyah oksit kaplamayla devam edeceğim. Çelik kaplamaların yüzeyinde siyah oksit tabakası oluşturarak metal yüzeyinde koruyuculuk sağlamaktadır. Oksidasyon çok zayıf bir tabaka olduğundan dolayı koruyuculuk uzun süre olmaz. Bu sebepten dolayı uzun süreli korozyon dayanımına ihtiyaç duymayan civata, somun ve alüminyum sanayi tarafından tercih edilir. Uluslararası standartlara uygun olarak sınıf dört siyah oksit kaplama uygulaması yapmaktayız.
Paslanmaz çelik pasivasyon kaplamasından bahsediyorum. Pasivasyon, işlenen, kesilen, bükülen ve kaynatılan paslanmaz çelik parçalarının paslanmaya karşı pasife edilmesidir. Demir metali hava, nem, sıvı ve asitlere karşı direnci oldukça düşük olan bir metaldir. Kimyasal reaksiyona girerek oksitlenme ve paslanma olasılığı yüksektir. Pasivasyon yapılmasındaki amaç, yüzeyin bu kimyasal reaksiyona girmesini önlemek için bir pasifleştirme. Uluslararası askeri standartlara uygun olarak metot bir tip altı paslanmaz çelik pasivasyon uygulaması yapmaktayız. Yaş boyama, malzeme yüzeyini korozyondan korumak ve estetik bir görünüm sağlamak amacıyla uygulanan boyama çeşididir. Genellikle su bazlı, solvent bazlı ve solventsiz boya teknolojileri mevcut. Yaş boyama uygulamasında malzeme üzerinde standartlara veya müşteri isteğine bağlı olarak verilen talimatlara uygun gerçekleştir gerçekleştirilir. Kullanılan boyanın özelliğine göre flash off süresi kadar bekletilir ve kürlenme sağlanır. Sunumda kabinlerimizin ve kürleme fırınımızın büyüklüklerini görüyoruz. Elektro, elektrostatik toz boyama. Dünyada oluşan çevre bilincine paralel olarak gerçekleştirilen metallerin ve toz boya materyallerinin bir manyetik ortam içerisinde farklı elektrikle yüklenmelerini ve bunun sonucunda toz materyallerinin mıknatıs etkisiyle metal yüzeyi kaplaması esasına dayanan bir boyama yöntemi olarak ortaya çıkıyor. Toz boya kaplanan metal yüzey yüz seksen iki yüz derece yüksek ısı ile fırınlanarak boyanın kürlenmesi sağlanmakta ve böylece metalin bir parçası haline gelen boya bir yüzey elde edilir. Yine sunumda boya fırınlarımızın ve kürlenme fırınımızın boyutlarını görüyoruz. Mega savunma bünyesinde yaptığımız test ve analizler, darbe testi, bükme testi, cross-cut yapışma testi, malzeme üzerinde kalınlık ölçümleri ve parlaklık ölçümleri yapılmaktadır. Yine mega savunma bünyesinde kendi laboratuvarımızda çeşitli analizler yapmaktayız. Proseslerimizin kayıt altına alınması, takibi ve izlenebilirlik sağlanması amacıyla mega takip sistemini oluşturduk ve aktif olarak kullanmaktayız. Burada referanslarımızdan bahsedeceğim. Aselsan onaylı, Meteksan Savunma, TÜBİTAK Bilgem ve Yolbak'la çalışmalarımız devam etmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sunumumuz bu kadardı.